Ah, bizim Karagöz evde mi acaba? İnşallah evdedir de biraz güler eğleniriz. İşte Karagöz'ün evine geldik. Seslenelim bakalım. Huu, Karagöz'üm, Karagöz'üm evde misin?
Hayır, evde değilim.
Aman Karagöz'üm, evde değilsen sen kimsin?
Ne bileyim ben kimim yahu? Dur, en iyisi hanıma sorayım. Hu hanım, aşağıdan biri beni soruyor. Ben kimim yahu?
Sen elinin körüsün.
Aa, elinin körü mü? İyi. Tamam tamam. Hu, aşağıdaki benim hanıma sordum. Ben elinin körüymüşüm.
Yahu Karagöz'üm, bırak şu lafları. Sen Karagöz'sün, Karagöz.
Karagöz mü? Dur bir dakika bekle. Hanım yahu, ben Karagöz'müşüm, doğru mu?
Doğru doğru. Senin gibi saf biri ancak Karagöz'dür.
Ya iyi. Demek aşağıdaki adam beni tanıyor. Hey aşağıdaki, doğru bilmişsin yahu, ben Karagöz'müşüm.
E canım iyi öyleyse, gelsene aşağıya.
Tamam tamam geliyorum. Hanım ben çarşıya gidiyorum. Hu hanım neredesin?
Bağırma Karagöz'üm, buradayım.
Ne tesadüf yahu, ben de buradayım.
Tamam, ikimiz de buradayız.
İyi, madem ki ikimiz de buradayız mesele yok. Ben şimdi gidiyorum, sen burada kal.
Zaten hep öyle olmuyor mu?
Ee, sahi yahu, hep öyle oluyor.
Bunu demek için mi seslendin bana?
Ben de onu düşünüyordum. Ben çarşıya çıkıyorum, eve bir şey lazım mı diyecektim.
Lazım lazım.
İyi iyi, ne lazım?
Her şey lazım Karagöz'üm, evde hiçbir şey yok ki.
Canım efendim, en çok ne lazım onu söyle.
Saymakla bitmez ki, her şey her şey lazım.
Hmm, iyi öyleyse ben çarşıyı olduğu gibi alıp geleyim.
Ayol koca çarşıyı nereye koyayım ben?
Ben fileye koyarım, sen de dolaba koy.
Aa, koca çarşı dolaba girer mi?
Fileye girerse dolaba da girer hanım.
Olmaz, çok olur.
E o zaman yarısını komşunun dolabına korsun.
Karagöz'üm, beni komşuyla momşuyla uğraştırma şimdi. En iyisi sen çarşının yarısını al gel.
Tamam tamam, ben çıkıyorum.
Aman aman aman, nerede kaldı benim Karagöz'üm? Hah, işte geliyor. Nerede kaldın be birader?
Hiç yahu, bizim hanımla çarşı hesabı yapıyordum.
O da ne demek Karagöz'üm?
Ben çarşıyı eve getireyim diyorum, hanım yarısını getir diyor.
Oh oh, senin hanım top gözlüymüş. Ama unutma, evdeki hesap çarşıya uymaz.
Doğru Hacı Cavcav, hele benim hesap hiçbir yere uymaz. Hep yanlış çıkar yahu.
Eh, yanlış hesapta Bağdat'tan döner Karagöz'üm.
Vallahi bizimki bakkaldan dönüyor iki gözüm.
Hey!
Be! Savulun ulan önümden!
Eyvah eyvah, tutsun Deli Bekir.
Ne yapıyorsunuz ulan burada? Yol kesen misiniz ha?
Ee, yok hayır evladım, burada hesap yapıyorduk da.
Hesap mı? Tahsilin ne senin baba? Sen hesaptan ne anlarsın? Senin çarpım tablon var.
Vallahi bilmem evladım ama benim her tarafım çarpılmış zaten.
Öyle çarpıklık olmaz baba. Toplamam var mı? Bölmem var mı? Çıkarmam var mı ha?
Allah'a çok şükür evladım, toplamam bölmem yok ama midem üşüttüğü zaman arada sırada çıkarırım.
Tüh, Allah kahretsin. Öyle çıkarmak demedik baba. Dört temel işlemi bilir misin sen?
Aa bilirim tabii evladım, dört temelin üstüne dört duvar çıkarım olur biter yahu.
Amma safsın be baba. Sen ilkokula gitmedin mi?
Ee, ilkokula gitmedim, geç kaldığım için son okula gittim. <laughs>
Ailenden, anandan, babandan bir şey kapmadın mı?
Kaptım kaptım, evlenince bir yatak yorgan kaptım. <laughs>
Baba, senden ümit yok.
Aa, onu anladım. Vallahi beş para koparamazsın, hiç ümit etme.
Kendini bir hocaya okut baba. Her şeyi ters anlıyorsun.
Doğru evladım, sen de tersinden söyle de düz anlayayım.
Hadi bana eyvallah.
Hadi sana güle güle.
Ey ulan da!
Temel kaptan geliyor.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi bizi lafa tutar, yarım saat konuşur Karagöz'üm.
Doğru yahu, en iyisi tanımazlıktan gelelim.
Olur mu Karagöz'üm hiç öyle şey?
Olur olur, sen hiç konuşma. Her şeyi bana bırak, tamam mı?
Uy, selamün aleyküm Karagöz'le Hacivat.
Aleykümselam beyefendi.
Anlamadım.
Aleykümselam dedim.
Onu anladım da beyefendiyi anlamadım.
İnsan tanımadığı adama beyefendi diye hitap eder.
Ha sen beni tanımadın mı?
Yo, ilk defa görüyorum.
Daha önce hiç görmedin mi?
Hayır, hiç görmedim.
Demek ben ilk defa görüyorsun.
Evet beyefendi, ilk defa görüyorum.
Uy, senin gözlerin yeni mi açıldı?
Yok yahu, benim gözlerim doğar doğmaz açıldı.
Ha o nasıl gözdür ki bir tanıyı bir tanımıyor?
Yahu benim gözlerim sağlamdır.
Bir daha öteki gözünlerle bak bakayım.
Sen beni birine benzettin galiba.
Hadi seni benzettim, onu da mı benzettim?
Öyle yahu, birini benzeten ötekini de benzetir.
Sen dur bakayım. Bir de, bir de arkadaşın konuşsun.
O konuşamaz, dilsizdir.
Öyle mi?
Öyle öyle.
Herhalde anadan değil de sonradan olma dilsizdir.
Evet yahu, sonradan dilsiz oldu. Nereden bildin?
Ben karşıdan gelirken seninle konuşuyordu da ben gelince dilsiz oldu.
Yok yahu, konuşmuyordu.
E, çenesi aşağı yukarı oynaydı.
E sakız çiğniyordu da ondan.
Aç şunu hazır bakayım sakize.
Yuttu sakızı, yuttu.
O yutsa da bana yutturamazsınız. Sen Hacivat'sın, o da Karagöz'dür.
Yok yahu, hayır, Karagöz benim.
Hah, öyle desene ben kimim söyle.
Tamam yahu, sen de Temel Reis'sin. Güya konuşmadan geçip gidecektik.
Yanındakine söyle de o da konuşsun.
O dilsizdir, konuşamaz.
Aman efendim ben dilsiz değilim yahu.
Uy, onun da dili çözüldü. Şimdi deyin bakayım nereye gidiyorsunuz?
Çarşıya gidiyoruz.
Paranız var mıdır?
Sana ne yahu?
Olur mu? Parasız çarşıya çıkılır mı? Hamsinin kilosu kaçtadır haberiniz var mı?
Biz hamsi almayacağız.
Olur mu? Boşu boşuna çarşıya çıkılır mı?
Yahu hamsiden başka bir şey yok mu çarşıda?
Ha ben görmedim. Var mıdır?
Var tabii yahu. Senin gözün hamsiden başka bir şey görmüyor ki.
Ha senin gözün de demin açıldı. Ne çabuk her şeyi görmeye başladın.
Aman hadi gidelim Karagöz'üm.
Sen daha dur bakalım Hacivat Çelebi. Daha yeni konuşmaya başladın. Biraz konuş da dilin açılsın da.
Canım efendim biraz işimiz var bizim. Çarşıda birçok yere uğrayacağız.
İyi öyle hesap, beni de fazla tutmayın da ben de işime gideyim de.
Yahu seni tutan mı var? Esas sen bizi tutuyorsun.
Bak bak nasıl da laf atıyorsun bana. Şimdi sana cevap vermezsem olur mu? Deminden beri iki kişi beni lafa tutmuşsunuz da.
Aman Karagöz'üm aman. Sesini çıkarma da hemen buradan gidelim.
Gidin gidin da bir daha adam tanımamazlık etmeyin ha, tamam mı?
Ah Karagöz'üm, bir sürü vakit kaybettik. Hep senin kabahatin bunlar.
Yok yahu, neden benim kabahatim olsun? Dilsiz numarası yapan sensin.
Öyle ama Karagöz'üm fikir senindi.
E fena mıydı? İşler ters gittiyse benim de kabahatim var.
Bir daha yolda kimseyi tanımamazlıktan gelmeyelim.
Peki peki. Bak biri daha geliyor.
Gelsin, bana ne? Ben onu tanımıyorum ki.
Olur mu canım? Hani tanımazlık yoktu.
Yahu ben onu sahiden tanımıyorum.
E sözünden dönme Hacı Cavcav, tanımazlık yok.
Ben adamı ilk defa görüyorum Karagöz'üm.
Merhaba hemşerim.
Aman ne güzel merhaba demişsin. Sen beni tanır mısın?
Tanırım tabii yahu. Baban nasıl?
Vay, babamı da tanır mısın?
E tanırım tabii yahu. Anan nasıl?
Vay, anamı da mı tanıyorsun?
E tanırım tabii yahu. Deden nasıl?
Vah vah, dede gitti.
Yok yahu deme be, demek gitti.
Ya, şu yanındaki adam da benim dedemi tanır.
Tanır tanır. O dedenin dedesini bile tanır.
Vay, ne güzel, ne güzel.
Aman hadi gidelim Karagöz'üm, çok geç kaldık.
Dur Hacı Cavcav dur, daha sülale tamamlanmadı.
Bırak sülaleyi Karagöz'üm, dükkanlar kapanacak dükkanlar.
Kapansın Hacı Cavcav kapansın. Yarın yine açılır. Ama böyle tanıdık birine bir daha ne zaman rastlarız yahu? <laughs>
Hande akşamlayacak ol mehitaban bu gece vay. Ah kande akşamlayacak ol Taban bu gece vay. Aman ey, aman ey, aman ey, aman ey, aman aman oldum ehli teban bu gece yar, bu gece vay.